Öncelikle herkese merhaba arkadaşlar. Clash of Clans'ın ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyifleriniz yerindedir. Evet. Köy yüklensin mi? Şef İsmail attık için. Yükle gitsin, ne yapalım amına. Umarım keyfiniz yerindedir. Vallahi benim keyfim yerinde. Kaç yaşındasın izin ver. Kaç yaşındayım? 17 yaşındayım. Ya siklet hepsi kabul etti. Siz nasılsınız? Ne var ne yok? Vallahi ben hiç iyi değilim. Kanal bir türlü gelişmiyor. Onlar da işte. Sadece bir tane Klan Kalesi'ni tekrar inşa et. Klan Kalesi, onu nasıl inşa ediyoruz? Kilitler işi açmazsa böyle olur işte oğlum. Açsak da bir fayda da etmez ki. Belediye binaları açmak için 7. seviye belediye binasına ulaşmalısın. En iyi oyuncular. Vay amına koyayım ya, bu ne ya? 500 3000 bunu inşa etmek için belediye binası 300. Neyse kaynaklara gel. 500 bin. Vallahi 500 dolar para. Allah. Sanki para var sanki. Bu ne? Burada da bir şey yok. Bu ne? 400 x 500 x bir evinin hikaye. Bir geliştirsek ki şimdi. Altın vade 5 saniye. İksir toplayıcı. Okçu kalesi 1. İlk önce bunu inşa edelim. Sonra dükkana bir daha gidip bir daha bakalım. Şöyle bir gel bakayım. Sonra bunu inşa edelim. Bunu da böyle. Daha ne güzel işte. <coughs> Sonra Okçu Kalesi inşa edelim.
Abi yeter bu kadar. Daha fazla değiş yapıyoruz oğlum. Aa, duvar. Bak güzel oldu. Allah. Neyse ya. Duvar herhalde seviyesi daha açılmadı. Duvarı nereden örmeye başlayalım biliyor musun? Aa, tamam oldu. Kaynaklar varmış. 500, 200. Savunma yapmamız lazım da oha, bu bizim bence bir yerde para toplamamız lazım. Bu ne be oğlum? Çok da şey de değil ya. Neye bağlı? Bağlayalım. Ha, onun için yeri kapatmamız lazım değil mi? Neyse şimdi biz bir böyle bir idare edelim, sonra bakarız.
Tek oyuncu. Hmm. Nasıl bir şey ya? Anlamadım ki oyunu. Oyunu kapatıp acaba bağlasam size geri dönsem olur mu? Bu ne? Altın deposu. Bu ne? Belediye binası. Asiktir sen belediye binası mı? Yükselsek 4000 lira istiyor değil mi? Bu özellikle 3. seviye istiyor. Anlamadım şimdi bir saniye. O zaman bir yayını kapatıp ben bir Supercell'imi bağlayayım. Ondan sonra size döneyim. Devam edelim. Hatta şeyler de birleştiririz zaten. Tamam. Eğer birleştiremezsem size geri dönerim. Nasıl olsa aynı şey. Altın deposu. Depo nereden inşa ediliyor lan? Oyunu ilk defa oynamıyorsun herhalde. İkinci oynayışın ama çok az oynadın. Bu da 500 bedel istiyor. Anasını sattım piçi. O kadar parayı ben nereden bulayım şimdi? Şeye mi gideyim? Tabii tabii. Yok. Yani var olsun bir tane daha bir el daha ekleyeyim ne olacak ya?
Hani hiçbir sikimi de başaramıyoruz ya. Oyunu bilmediğin oyunu oynamayacaksın. Oynamayacaksın işte. E ne yapalım oğlum? Biz de bu seriye başladık. Kaynaklar. Abi şimdi benden bunu mu istiyor? Onun için de bir 500 dolar, 500 yeşili şey mi istiyor? Etiket seçmedi, etiket seçmedin. Profil. İlla profil karpuz mu? Ha, kupasız <laughs> yazıyormuş oğlum, bana niye öyle söylüyor? Aa, olmuyor. Biz bu dağlık alanı nasıl geliştireceğiz bilmiyorum ki. Şimdi topluyorum. Topluyorum. 8500 mü? Çüş anasının amı. Oldu. Dolu. Nasıl? Belediye binası üçüncüsü. Ay belediye binasını sikeyim. 17.000 lira param oldu lan. Etkin köy. Tasarımı düzenli. Gözcülük görünümü, duvarları görüntüle. Tamam onlar da gitsin, iptal ya, iptal. Hiç de ücretsiz bir şey yokmuş. Ben niye o kadar heves ettim ki şimdi? Laboratuvar <coughs> Seviye atladım anasını satayım. 5 seviye atladım az önce. Bu köyü korumamız lazım bence de. Ben kimle konuşuyorum ya işte kafa yerinde değil. Kaynaklar, altın deposu, havan. Altın madenini inşa edelim. O burada güzel durmaz. Nerede güzel durur biliyor musun? Burada. <coughs> Duvar örelim. Evet. Bak başarı kilidi bile açabiliyorum yani, bilgisayar oyununda başarılıyım oğlum ben. Şöyle kaynaklardan ne var? Altın deposu var mesela. Orada şöyle. Kesin bana bok gibi harcama yaptın diyeceksiniz. Diyeceğim de YouTube'da o kadar şeyim yok ki. Yok mu? Kanadın kırılmadı.
Daha Allah bir bak yok. Mesela havan topu bir kere şurada olsun. Ay karaciğerim ölüyor. Çok ciddi ağır hasta geçiriyor şu anda. Tuzaklar. Bomba 400 dolar. Başka ne var mesela? Mesela 8'de 2500, 24'de ooo bak bunlar güzelmiş. Bunlar güzel. Beyaz bayrak. Beyaz bayrak. Beyaz bir bayrak dikelim. Çünkü ülke kurduk oğlum resmen. Defol tamam. İnşa edecek yanlışlıkla şey mi kurduk lan biz yanlışlıkla? 25.000 dolar için büyük. Oha. Gitti. Yani bütün parayı şu an harcadık resmen. He, ordu alabiliyor muyuz lan biz bu oyunda? Ordu. Bu ne mesela? Bunu mesela ebenin nikahı ne oğlum? Ha. Bir günlük büyük kalkan. Bir günlük büyük kalkan. Bir hafta büyük kalkan. İki gün, iki günlük büyük büyük. Ebenin nikahı ya. Çok küfür ettim bugün de hiç can alamayacak küfür ettim.
Savunmamız yani şu an şu ikisi lazım. Çok lazım. Bunlar da lazım. Savunma bu lazım. Tuzaklarda tuzağa şimdi hiç gerek yok. Kaynak desen kaynağı nereye mi sokayım? Çok affedersiniz. Bir de bunları geliştireceğiz diye belediye binası çok güzel oldu. Fazla. Diğer asker keyif oldu. Müthişiz, müthiş. Ya ben resmen klan parti oldum resmen ya. Evet, geliştirelim. Bana şunu şey zamanında bitirelim. 40 bini sen şimdi bir de bunu istiyorsun. İyi de bir para birimimiz oldu. Şimdi biz bunları harcamayalım. Ha? Bence harcayalım. Hava savunması.
Savunmaya gel. Ay, iki defa vurmuş. Burada böyle gidersek de yeşili de bitiririz. Sonra da alırız anasını satarım. Galiba şuraya. Kaynaklar. 500, 150. Tuzaklar. Sadece şu iki bir de tuzak var. Başka da bir tuzak yok. Gel sen şuraya ya. Aa, ödülümüzü alalım. Bu profilim, bu sosyalim, bu oyuncuları tanımıyorum. Hadi şeyleri inşa etmeye devam edelim ama bu sefer de böyle de çizelim. Nerede lan oldu? Daha görevi. Odun nerede lan? Şey. Evet. Odunu biz nerede bulduk ki ne ya? Buradan mıydı ya? Savunma mıydı? Kaynakta mıydı lan mı yoksa? Hayda açılmıyormuş, yok ücretsiz. Ay illa şu gelişecek herhalde, o yüzden değil mi? Yılımız azalıyor mu? Hiç ya.
Neyse güzeldi. Ben bugün çok iş yaptığımı zannediyorum bu oyunla ilgili. İlk önce yapmadıklarımızı alalım. Neyse yapacağımız şeyleri bari öteki bölümlerde bırakırım dermişim. Saldırma, devin gücü 100.000. İyiymiş. Neyse hayallerimiz vardı denilebilir. Daha çok yapabilir miyiz bilmiyorum. O anca sizin abone, beğeni, like, bir de zil butonu. Ne alaka diyeceksiniz. Bu kanalda ne bileyim çok görüntüleme sayısı görmediğim ya da beğeni sayısı çok görmediğim zaman o oyunu çekesim artık daha gelmiyor. Bundan sonra not. İyi alın, izleyenlere söylüyorum. Bu oyunu, yani bu videoyu istediğiniz kadar beğeni, like zorlamak yok. Sadece söylüyorum. Bu oyunun gelmesini istiyorsunuz. Like atıp abone olup zil butonunu açıp hele hele bir de yorum atarsanız çok sevinirim. O yüzden şimdiden görüşmek üzere. Yarın 100. videomu atıyorum. 100. videoma özel yeni bir oyun buldum. Bilmiyorum o oyun ne olur. Oyun devamında mı gelir bilmiyorum. Şimdilik sürpriz. Hoşçakalın. Like atıp abone olup zil butonunu açarsanız çok teşekkür ederim. Bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız belki yapar mısınız bilmiyorum. Yüksek ihtimalle yine yapmayacaksınız. Hoşçakalın. İyi günler. Yarın 100. videoda görüşmek üzere.